Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Birçok adaylarımızın şu süreçte kafaları çok karışık. Mülakatlara gidecekler ama ve lakin hazırlanması gereken evraklar nelerdir? Bunları henüz kimse bilmiyor. Bugün hazırlamanız gereken evrakları sizlerle birlikte paylaşmış olacağım arkadaşlar. Bu süreçte sizler de eksikliğinizi tamamlamış olacaksınız. Öncelikle kırtasiyeden yarım kapaklı pembe karton alacaksınız. Kırtasiyelerde satılıyor arkadaşlar. Kırtasiyeye gittiğiniz zaman yarım kapaklı pembe karton aldıktan sonra 6-7 tane de bir dosya alın arkadaşlar. Her söylediğimiz evrağı her bir dosyanın içine koyun. Düzenli olsun. Yarım kapaklı pembe kartonun üstüne de ön kısmına arkadaşlar isminizi, soy isminizi yazacaksınız. Daha sonra artık söylemiş olduğumuz evraklar da sırasıyla yerine getireceksiniz. Öncelikle başvuru belgesini çıkartmış olacaksınız arkadaşlar. Hani mülakatlar açıklanınca sizler Pertem'e girdiniz ya arkadaşlar. Sizin mesela şu şu tarihte şu şu yerde bulunun gibi sonuç kısmını görmüş olacaksınız. O sonuç kısmını sol tarafı kırparak direkt tarih olarak gitmeniz gereken tarihsel çıktıyı çıkaracaksınız. Bu başvuru belgesidir. İkinci evrağımız da yeni kimlik kartıyla çipli olan arkadaşlar. Fotokopisini, iki tane fotokopisini ve aslını götüreceksiniz. Eski kimlik geçerli olmuyor. Nitelik belgesini de söyleyelim bu arada arkadaşlar. Bir sonraki evrağımız nitelik belgesi. Nitelik belgesi askerliğini şu anda devam ettiren çıkaracak. Askerliğini bitirmiş olan adaylarımızın çıkarmasına gerek yok. Sadece asker altında askerliğini yapan adaylar nitelik belgesini çıkaracak. Komutanlar tarafından ahlaki değeri ölçülen 80 olarak verilmesi gereken bir puan ölçümü verilmiş olacak arkadaşlar. Askerliğini bitirdiyse bir kardeşimiz ve askerliğini yapmadıysa bunu çıkarmasına gerek yok. Sadece asker altında olan adaylarımız çıkarmış olacak. Bir sonraki evrağımız öğrenim durum belgesi arkadaşlar. Evinizde lise diplomanız varsa aslını ve fotokopisini götürün. Zaten sizlere iade edecekler. Zorda kaldım diyorsan da kardeşlerim E-Devlet üzerinden de çıkarabilirsiniz. Kabul ediliyor arkadaşlar. Bir sonraki maddemiz fiziki yeterlilik testi için FYT aday muvaffakat belgesi çıkarılacak, doldurulacak arkadaşlar. Tablo 8. Tablo 8 dediğimiz kısımda arkadaşlar WhatsApp'taki üyelerimize grupta PDF olarak atacağız. İnternetten 2024 yılının uzman erbaş evraklarını yazdığımız zaman yazılı bir şekilde çıkıyor. Saçma bir şekilde. Tablo 8'i çıkaracak adaylarımız da Instagram'dan da bizlere mesaj atsınlar. WhatsApp'taki üyelerimize de biz PDF olarak göndereceğiz. Oradan indirecekler, dolduracaklar arkadaşlar. Bir sonraki maddemiz Sosyal Güvenlik Kurumu arkadaşlar. E-Devlet üzerinden SGK dokümanı iş yeri ünvan listesi başlığı altında çıkarmış olacaksınız. Bu da aslında artık gerekmeyen bir şey ama maalesef Jandarma Genel Komutanlığı'nın artık son süreçlerde çalışmış olduğunuz yerlerin takibini yaptığı bir süreç arkadaşlar. Bunları da çıkartabilirsiniz E-Devlet yolundan. Bir sonraki maddemiz makbuz arkadaşlar. Yatırmış olduğunuz ücretin makbuzunu getireceksiniz. Ücret dekontu dediğimiz kısım arkadaşlar. Bunu da evrağınızın içine koyabilirsiniz. Bir sonraki maddemiz durum bildirir tek hekim sağlık raporu arkadaşlar. Sağlık ocağından, devlet hastanesinden alabilirsiniz arkadaşlar. Sağlık ocağından, devlet hastanesinden alırsınız. Çok zor durumda kalırsanız artık öyle bir sıkışık duruma gelirseniz özelden alın arkadaşlar. Ama önce en sağlıklısı sağlık ocağı, ikincisi devlet hastanesi, en zor kısım özel hastane arkadaşlar. Bir sonraki maddemiz, bu zorunlu değil arkadaşlar. Varsa ehliyetiniz, sporcu belgeniz, sertifikanız varsa bunu da dosyanıza koyun arkadaşlar. Çünkü sisteme kaydediyorlar. Ahmet'in, Veli'nin, Mehmet'in, Ali'nin ehliyeti var, sporcu belgesi var. Sisteme kaydediliyor arkadaşlar. Bir sonraki maddemiz kafa karıştırılacak en zor süreçlerden biri, aslında çok basit ama terhis belgesi arkadaşlar. Askerliğini yapan adaylarımız terhis belgesini götürsünler. Aslını ve fotokopisini götürsünler. Ben terhis belgemi kaybettim abicim diyorsan da askeri şubeye, herhangi bir askeri şubeye gidip terhis belgeni çıkartabilirsin kardeşim. Askerliğini yapmamış olan adaylarımız da maalesef zaten terhis belgesi olmayacağı için E-Devlet üzerinden askerlik durum belgesini çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Askerliğini yapanlar terhis belgesi, fotokopisi, yapmamış olan adaylar da E-Devlet'e askerlik durum belgesi yazarak askerlik durum belgesini çıkartabilir arkadaşlar. Saymış olduğumuz süreçleri sizler eksiksiz bir şekilde halledin. Tablo 8 olayını ben WhatsApp grubundaki takipçilerime göndereceğim PDF olarak. Çıkarsınlar, doldursunlar. Raporunuzu da bir ay önceden zaten alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten hepinizin zaman aralığı kısıtlı olduğu için mecburen almış olacaksınız. Raporunuzu alabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar sizler için. Allah herkesin gönlüne göre versin. Bizlere ulaşmak isteyen Instagram yoluyla arkadaşlarımız da mesaj atabilir arkadaşlar. Sizleri de aramızda görmek isteriz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın.